Selam arkadaşlar, yeni bir vlogla karşınızdayım. Bugün Namur'e gideceğiz. Namur ne diye sorarsanız, Namur yani bir mağazaların olduğu bir çarşı denilebilir. Kuzenimle gideceğiz. Bulgaristan'dan geldi. Onunla bir gezelim diyoruz. Bir yemek yeriz. Sonra geri geliriz eve. Biz o zaman gidiyoruz. Geri döndüğümüzde bir şeyler alırsam size gösteririm. Eve geri geldim. H&M'den şöyle bir kazak aldım. Gördüğünüz gibi. Fiyatı da indirimli 7 euroya. Bunun içi böyle yani yumuşak değil de gene sıcak tutuyor. Kabinlerde denedim, güzel. Bir de böyle bir tane mor aldım. Morun içi yup yumuşacık. Bu gerçekten sıcak tutuyor. Bunun fiyatı ise 10 liraya inmiş. Sonradan Yves Rocher'den aldıklarıma gelirsek, parfüm aldım. 60 liraya. Bu parfümü gerçekten çok tavsiye ediyorum. Çok güzel. Böyle bir el kremi. Bunu da çok kullanıyorum. Bu da çok güzel. Yumuşacık yapıyor elleri. Bu hediye olarak geldi, doğum günü hediyesi. Deneyeceğiz bakalım nasıl. Bir de saat aldım. İndirime girmiş. 40'tan 20'ye. Bence çok şık. O yüzden aldım. Aldıklarım bu kadar. Şimdi peki nereye mi gideceğiz? Şimdi Brüksel'e gideceğiz. Kuzenim bizi Brüksel'e götürecek. Nişanlısıyla. Onunla da bir gezelim diyoruz. Bakalım orada neler yapacağız. Brüksel Nord'daki durağa geldik. Böyle işte bizim duraklar. Trenler böyle. Böyle sıcakta oturmak için yerler de var. Treni bekliyoruz. Sonra gideceğiz. Ve Brüksel Central'a geldik. Böyle. Böyle süsler yapmışlar ağaçlara. Bunlar böyle. Böyle dükkanlar. Süsler. Böyle hep süs yapmışlar.
Böyle yürüyoruz.
Bence oraya gidelim.
Ve gidiyoruz.
Nereye?
Böyle sokakları. Burası böyle kafeler. Gördüğünüz gibi. Ve Brüksel'in Grand Place'ına geldik. Böyle büyük bir yer. Grand Place'ın anlamı zaten büyük yer. O yüzden öyle dedim. Brüksel'in en meşhur yeriymiş. Bütün turistler buraya geliyor hep. Bazen de ışık yakıyormuş, çok güzel oluyormuş. Ona denk gelirsek çok güzel olur. Sizlere de gösteririm. Böyle büyük bir ağaç süslemişler. Haydi bakalım ışıkları yakacak mı? Şimdi yemek yemeye geldik. Sipariş vereceğiz. Sonradan da yemeğimizi yiyeceğiz. Fiyatları böyle. Gördüğünüz gibi uygun. Dönerim geldi ayranımla. Hadi bize afiyet olsun. Ve gezmeye devam ediyoruz. Ve lambalar var böyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi Marché Noël'e doğru gidiyoruz. Gidelim. Böyle küçük standlar var gördüğünüz gibi. Hem böyle küçük küçük. Burada içme yeri.
İhtimal insanlara eğlence olsun.
İçmelik, yemelik falan böyle şeyler var hep. Gördüğünüz gibi. Önde de insanlar paten yapıyor. Böyle buz pisti var. İsteyen girip paten yapıyor orada. Tabii ki de buraya giriş Covid kodlu. Olmayan giremiyor. Böyle büyük bir buz pisti var. Öyle işte burası böyle. Hep standlar böyle yiyecek içecek falan. Ve buz pisti.
Türkçe ya ben Bulgarca.
Evet.
Hep gördüğünüz gibi yani devam ediyor küçük standlar. Yiyecek, içecek her şey bulabilirsiniz. Böyle gördüğünüz gibi. Burada öyle küçük tabaklar var. CD'ler. Yemek içme yeri. Böyle işte burası böyle. Marché Noël diyorlar böyle bu yere. Yani Noel zamanında, yani yılbaşı değil de Noel. Burada Belçika ve Brüksel ile alakalı magnetler hep var. Bir tane aldık. Ben kendime, kuzenlerim kendilerine. Şununla arasında kaldım. Bir de bunun ve sonunda bunu aldım. Ve değişik değişik magnetler. Fiyatı da işte bir tanesi 2, 6 tanesi 10. Bu kafe bara bakın ne kadar güzel. Koskocaman hem de. Süsleri hediye paketli. Büyük. Ve her bir saatte bir görünen şovu izleyeceğiz.
Asking all passengers to flight destination Brussels Wonderland, kindly proceed to the gate 20, 22.
Görsel şova hoş geldiniz.
Hello, where are you from?
I am from Dubai, Bangkok, LA. I see you in LA. New York, Moscow, Thursday. I see you in LA. Madrid, Cairo, I see you on the way. Goodbye, my love. Safe travel. Quand il me prend dans ses bras, qu'il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur une part de bonheur dont je connais la cause. C'est pourquoi il me L'a dit, l'a juré pour la vie. Dès que je t'aperçois, alors je sens en moi mon cœur qui bat.
T minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. And we have a liftoff. Contact. Radio. Contact. Radio.
Is this here? Is this here? Is this here?
Spacewalk. Passengers released. 3 minutes and counting.
Gel. Gel. Mama da yap.
Ve bitti. Bu kadardı. Bence çok güzel bir şeydi. Herkes görmesi lazım böyle bir şeyi. Hatırlatma yapayım. Her saatte bir. Yani bu şöleni, bu görsel şöleni görmek istiyorsanız her saatte bir, yani saat 8, tam 9, tam 10 o saatte gelmeniz lazım ve görmeniz lazım. Müthiş. Tavsiye ederim. Şimdi de tatlı zamanı. Tatlımızı yiyelim. Yine bir vlogun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka bir vlogda görüşmek üzere.